Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Yeni bir videoda daha siz gurbetçi yoldaşlarıma yol göstermek için karşınızdayım. Bugün Almanya'da yeni doğan bir çocuğun sigorta işlemleri hakkında konuşacağız. Bu konu ilk bakışta sadece bir bürokratik işlem gibi görünebilir. Ancak inanın bana, yanlış atılan bir adım veya gecikme ailenizin gelecekteki maliyetlerini derinden etkileyebilir. Dostlar, Almanya'da doğum yaptınız. O anın heyecanı, mutluluğu tarif edilemez. Ama o hastane odasından çıkmadan önce aklınızın bir köşesinde bu bürokratik süreci tutmanız gerekiyor. Çünkü Almanya'da sigorta sadece bir kağıt parçası değil, çocuğunuzun sağlık hakkı ve sizin mali güvenliğiniz demektir. Tecrübemize güveniyorsanız, bu rehberlerin size yol gösterdiğini düşünüyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu hem bize destek olur hem de bu kritik bilgilerin daha fazla gurbetçiye ulaşmasını sağlar. Peki gelelim asıl konuya. Çocuğun sigorta başvurusu ne zaman yapılmalı? Öncelikle şunu netleştirelim. Almanya'da sigorta sistemi çocuğun doğumundan itibaren geçerli olacak şekilde tasarlanmıştır. Ancak bu otomatik gerçekleşmez. Sizin harekete geçmeniz gerekir. Adım adım süreç ve süre kısıtlaması. bir. Doğum ve hastane raporu. Doğumdan hemen sonra hastane çocuğunuza ait doğum raporunu, Geburtsanzeige'yi size verecektir. Bu belgeyle birlikte Standesamt'a gidip çocuğunuzun resmi doğum belgesini, Geburtsurkunde'yi almanız gerekir. Bu süreç genellikle doğumdan sonraki ilk bir iki hafta içinde tamamlanmalıdır. iki. Sigorta başvurusu. İşte can alıcı nokta burası. Çocuğunuzun sigorta başvurusu doğum belgesini Geburtsurkunde'yi aldıktan hemen sonra yapılmalıdır. Çoğu yasal sağlık sigortası, Gesetzliche Krankenversicherung, G K V, bu başvurunun gecikmeksizin yapılmasını ister. Pratik olarak bu, doğumdan sonraki ilk on dört günle bir ay arasında başvuruyu tamamlamanız gerektiğini anlamına gelir. üç. Gecikmenin riski. Peki gecikme ne anlama geliyor? Eğer başvuruyu vaktinde yapmazsanız sigorta şirketiniz Krankenkasse çocuğunuzun doğum anından itibaren sigortalı sayılmasını reddedebilir veya bu sürede ortaya çıkan sağlık masraflarını ödemeyi reddedebilir. Unutmayın, yeni doğan bir bebeğin hastane masrafları çok yüksek olabilir. Bu yüzden risk almayın. Gurbetçi rehberinden tüyolar ve detaylar. Aile sigortası, Familienversicherung avantajı. Eğer ebeveynlerden biri yasal sağlık sigortasına, G K V'ye sahipse, çocuğunuz genellikle ücretsiz olarak aile sigortası kapsamına alınır. Bunun için Antrag auf Familienversicherung formunu doldurmanız gerekir. Bu formda diğer ebeveynin sigorta durumunu, özel sigorta mı, G K V mi, geliri ne kadar belirtmeniz istenir. Özel sigorta, Private Krankenversicherung, P K V durumu. Eğer her iki ebeveyn de özel sigortalıysa veya G K V'li ebeveynin geliri özel sigortalı eşinin gelirinden düşükse durum değişir. Bu durumda çocuğunuzun ayrı bir özel sigorta sözleşmesi yapılması gerekir. Bu süreç daha karmaşık ve maliyetlidir.
Randevu yoksa ne yapılır? Gurbetçi kardeşlerim, bürokrasideki en büyük sorun randevusuz işlem yapamamaktır. Eğer sigorta şirketinizle randevu almakta zorlanıyorsanız başvurunuzu geciktirmeyin. Gerekli belgeleri, Geburtsurkunde'yi ve Antrag auf Familienversicherung'u doldurun ve mutlaka iadeli taahhütlü posta ile gönderin. Böylece başvurunuzun zamanında yapıldığına dair elinizde yasal bir kanıt olur. Kapanış ve yasal uyarı. Burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır. Her ailenin sigorta durumu ve gelir yapısı farklıdır. Özellikle ebeveynlerden birinin özel sigortalı olduğu durumlarda süreç karmaşıklaşır. Eğer işiniz karmaşıksa veya Almancanız yeterli değilse risk almayın. Bu videonun açıklama kısmındaki uzman partner linklerimizden destek alabilirsiniz. Unutmayın, gurbetçi rehberi olarak amacımız Almanya'daki yolculuğunuzda size rehberlik etmek, hatalı adımlar atmanızı engellemektir. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.